EvO kanalından ben Adem Eymen. Selam arkadaşlar. Sizlere bildiğiniz üzere para kazanabileceğiniz ağırlık olarak kripto üzerinden hep bahsediyorum. Örnek verecek olursam kripto paralar gün geçtikçe değerleniyor ve bir Bitcoin'in değeri şu anda tavan yapmış durumdadır. Bahsedeceğim web sitesi gün geçtikçe yeni alanlar eklemektedir ve daha çok kazanç elde edebilirsiniz. Bu web sitesinin işleyiş tarzı Hollandalı puanı toplayarak bu puanları istediğiniz kripto paraya çevirme imkanı sunuyor. Ayrıca kripto para madenciliği de yapabilirsiniz. Web sitesi iki bin on yılından beri kullanılmaktadır ve ödemelerini yapmaktadır. Web sitesine ilk girdiğinizde biraz kafa karıştırıcı olabilir fakat iki üç gün içerisinde öğrenebileceğinizi varsayıyorum. Lafı fazla uzatmadan hadi web sitesine gidelim. Aşağıya bırakmış olduğum linkten hesap oluşturuyoruz. Arkadaşlar bu videoyu başından sonuna kadar izleyin. Yani kullanımı biraz zordur fakat iki üç gün içerisinde öğreneceğinizi varsayıyorum. Laf fazla uzatmadan başlayalım. Hesabımızı oluşturduktan sonra SadoXRP arkadaşlar kendi kullanıcı adınızın üstüne tıklayın. Ve buradan adresler bölümüne geliyoruz. Adresler bölümünden FaucetPay hesabınızı dilerseniz Coinbase de olabilir, Express de olabilir. Ben FaucetPay'e ekleyeceğim. Öncelikle FaucetPay hesabı eklemek için hangi mail adresinizle kayıt olduysanız mail adresinizi giriyorsunuz. Ben kullandığım, yani hangisinde kayıt olduysam onu giriyorum. Siz de hangisinde kayıtlıysanız mail adresinizi girebilirsiniz ve benimle birlikte başlayabilirsiniz. Sürükleyiciyi aşağıya indiriyoruz. Dilerseniz burada arkadaşlar kripto paraların, dilerseniz yatırım yapmak istediğiniz hesap numarasını, mesela atıyorum Paribu olabilir, Binance olabilir, Bitcoin adresiniz veya herhangi bir kripto para adresiniz neyse onu giriyoruz arkadaşlar yatırım yapmak istiyorsanız ve kaydediyoruz. Yatırım yapmak istemiyorsanız sadece FaucetPay hesabınıza çekecekseniz veya diğer hesaplarınıza çekecekseniz direktmen o hesabı da burayı boş bırakarak da devam edebilirsiniz. Ben burada Paribu'yu girdim arkadaşlar, Paribu hesap numaramı ve kaydediyoruz. Sürükleyiciyi aşağıya indiriyoruz.
Update'ye yazan yere tıklıyoruz ve kaydediyoruz. Hesabımızı kaydettikten sonra buraya hangi mail adresimizden kayıt olduysak AutoFaucetPay'a, yani AutoFaucet'e, İngilizcem yok kusura bakmayın arkadaşlar. Otomatik Faucet'e hangi mail adresinizden kayıt olduysanız mail adresinize giriyorsunuz ve hesabın, yani oradan doğrulama postası gönderildi diyor. Oraya tıklıyoruz ve doğruluyoruz. Hesabımız eklenmiş olacaktır. Evet, adreslerimizi kaydettik. Adresinizi kaydettiğinizi varsayıyorum. Bitcoin simgesinin üzerine tıklıyoruz. Ve buradan reklam, üç tane reklam görmemiz gerekli arkadaşlar. Yani otomatik başlatıcıyı açmamız için üç tane reklam tıklıyoruz. Buradan surf reklamları olabilir. Buradan üç tane reklam göreceksiniz. Şu anda reklamımızı açtık surf reklamlarından. Şu anda burası dolsun. Kazancımızı hesabımıza gönderecek. Şu anda yedi, altı, beş diye gidiyor. Evet, burada doğrulamamızı istedi. Dragon diyor. Burada Dragon'a tıklıyoruz. Dragon'da mavi ışık yanan yerdir arkadaşlar. Tıklıyorum ve kaydediyorum. Submit, submit diyerek de kaydediyoruz. Ve hesabımıza geçecek. üç tane reklamları göz-, gördüğünüzü varsayıyorum. Buradan dashboard diyerek arkadaşlar web sitemizin arayüzüne gidiyoruz. üç tane reklamınızı gördüyseniz dashboard'a basın ve web sitenizin arayüzüne gidin. Burada arkadaşlar kaydırıcıyı aşağıya indirin ve Balance Mode, Select a Payments Mode. Arkadaşlar buradan FaucetPay seçin. Şu anda size level bir olduğunuz için bir tane level bir olduğunuz için arkadaşlar bir tane kripto para işaretinin tikini açmanızı isteyecek. Yani bir tane şık açabilirsiniz. Level iki, level üç diyerek de arkadaşlar kripto paraları buradan çoğaltabilirsiniz. B T C üzerine ben tıkladım. Siz de tıkladığınızı varsayıyorum. Ve buradan doğrulamamızı istediği ismi yazıyoruz ve başlıyoruz. Start diyerek başlıyoruz. Kaydırıcıyı aşağıya indiriyoruz. Ve şu anda bize benim şu anki kazandığım puanlar gördüğünüz gibi şurası arkadaşlar. Pardon, üst taraftaydı.
Ben de yeni olduğum için arkadaşlar, ben normalde kazandığım tokenleri Bitcoin'e çevirdiğim için daha ilerleyen zamanlarda arkadaşlar size Bitcoin'e çevirmeyi de göstereceğim. Tokenlerimi, işte birikimlerimi Bitcoin'e çevirdiğim için arkadaşlar ondan az görünüyor. Bu şekilde puan kasıyoruz arkadaşlar. Hollandalı puanı kasıyoruz. Kastığımız puanlarla da aşağıya indiriyoruz. Ve burada bize hediyenizi alın diyor. Cake Coin Roll Game. Rolü çeviriyoruz arkadaşlar. Videoyu başından sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yani kullanımı çok iyi, çok iyi de para kazandırır diyebilirim size. Zaten siz bir iki hafta içerisinde kullanırsanız fark edeceksiniz ne kadar kazanç elde edebileceğinizi göreceksiniz. Kaydırıcıyı aşağıya indiriyoruz ve rol yapıyoruz. Yazanı yazıyoruz buraya. Rol bölümüne tıklıyoruz. Evet, rol, rolümüzü yaptık. yirmi X P verdi arkadaşlar. Verdiği Bitcoin de burası zaten mavi tık olan yer görüyorsunuz. Verdiği Bitcoin bir rolden bu kadar. Dashboard'a basıyoruz ve önceki alanımıza gidiyoruz. Ne kadar çok puan kasarsanız arkadaşlar burada bölümünüz, reklamlarınız çoğalacaktır ve geliriniz o kadar çok olacaktır. Bunu nasıl diyeyim size arkadaşlar, aylık olarak yani yabancı ülkede bu dünyaca diyebilirim. Dünyada herkes kullanıyor ve ödemelerini dünyanın hepsi, yani dünyada herkes ödemelerini yapıyor arkadaşlar. bin dolara yakın da aylık olarak ödeme çekenler var. Günlük olarak kullanan kişiler bunlar da sıkılmadan. Ek gelir, çok güzel bir ek gelir kazanabilirsiniz arkadaşlar buradan, bilginiz olsun. Burada diğer rol bölümümüz kapanmış. İkinci rol bölümü vermiş. Buraya tıklıyoruz ve rolümüzü yapıyoruz. Ondan sonra diğer reklamlar da burada arkadaşlar. Bunlara da tıklayarak kazancınız, B T C'nizi kazanabilirsiniz. Mink yapmayı da göstereceğim size. Programı indireceğiz ve yatarken siz bilgisayarınızı açık bırakarak kripto para kasabile, yani kripto para kripto para madenciliği yapabileceksiniz. Madencilik yapmak için isminizin üstüne tıklıyorsunuz ve buradan bir bakalım hangisiydi? Pardon arkadaşlar, Bitcoin simgesinin üstüne tıklıyoruz ve buradan C P U Miner. Arkadaşlar bunu söylemem lazım size. Bak videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü riskli olan yerleri de var. Bilgisayarınıza zarar verebilir. Fakat benim anlattığım şekilde uygularsanız bilgisayarınıza zarar vermeden günlük iki üç saat bu C P U Miner'i kullanarak güzel bir Hollandalı puanı kazanabilirsiniz. C P U Miner'e giriyoruz.
Arkadaşlar buradan bak, yeşil yanan ışık yeri var ya, artı işareti. Orayı on sekiz yirmiye kadar getirin ve start düğmesine basarak buradan puan kazan-, kazanabilirsiniz, Hollandalı puanı. Çok güzel de puanlar kazanabilirsiniz. Fakat riskli olan yeri de arkadaşlar bir iki saat diyelim, üç saat kullanın. Fazla kullanmayın. Bilgisayarınız ısındığı için bilgisayarınız, bilgisayarınıza zarar verebilir. Dikkatli olun. Çok kullanmayın. Sabaha kadar açık bırakmayın. Üstüne tek tek basıyorum ve söylüyorum. Sabaha kadar açık bırakmayın burayı. Evet, bu bölümü de gösterdik. Diğer bölümümüze geçelim. Arkadaşlar Bitcoin simgesine tekrar tıklıyoruz. Bitcoin simgesine tıklıyoruz ve Go Miner üzerine tıklıyoruz. Buradan kaydırıcıyı aşağıya indiriyoruz ve madencilik programını indiriyoruz bilgisayarımıza. Sabaha kadar açık bırakacaksanız bu programı açık bırakın. Yani bilgisayarınıza zarar vermeden kullanabilirsiniz. Fakat diğer bölümde gösterdiğim yer, yani bir önceki bundan gösterdiğim bir önceki bölümde gösterdiğim yeri sabaha kadar kullanmayın. Bilgisayarınıza zarar verirsiniz. Çünkü bilgisayarınızın C P U'sunu kullandığı için bilgisayarınızı çok yakabilir, bilginiz olsun. Programını indirdiğinizi varsayıyorum ve programı indirdiğimizde de bilgisayarımızda açıyoruz ve kurulumu basittir. Kurulumunu yapıyoruz. Kurulumunu yaptık. İndirdiğiniz program Final Q Miner diye program bilgisayarınızın indirilenler bölümüne gelecek. Dilerseniz bunu masa üstünde de direkt atarak başlatabilirsiniz. Ve hesabımızı oluş, yani programı kurmak için açıyoruz. Birlikte yapalım. Arkadaşlar özene özene bilgisayarda nasıl yapılacağını gösteriyorum size. Nasıl kurulduğunu gösteriyorum. Siz de buna karşılık kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. R A R dosyamızı açıyoruz. Ve buradan G U Miner X E arkadaşlar uygulama bölümüne tıklıyoruz ve kurulumuna başlıyoruz. Evet, programı kuruyoruz ve Start Mining düğmesine basarak puanları kazanmaya başlıyoruz.